Bakın, burada kocaman ama çok sevimli bir dostumuz var. Bu bir fil. Onun büyük kulaklarına dikkat ettin mi? Bu kulaklarıyla hem serinler hem de etrafındaki sesleri daha iyi duyar. Ve o uzun hortumu. Onu hem su içmek hem de kendine duş almak için kullanır. Filler çok nazik ve sevecendir. Her zaman aileleriyle birlikte yaşarlar ve birbirlerine çok iyi bakarlar. Sence de çok şirin değil mi? Burada ormanın kralı var. Bir aslan. Güçlü ve cesur görünüyor değil mi? O kocaman yelesi ona çok havalı bir görünüm verir. Aslanlar çok güçlüdür ama aynı zamanda ailelerine çok bağlıdırlar. Diğer aslanlarla birlikte yaşar ve birbirlerine yardım ederler. Kükremesi biraz korkutucu olabilir ama aslında sadece ailesini korumak için kükrerler. Cesur ama çok sevgi dolu bir hayvan. Şimdi de uzun boylu, zarif bir dostumuzla tanışalım. Zürafa, zürafaların boyunları çok uzundur. Bu sayede ağaçların en yüksek dallarındaki yaprakları kolayca yiyebilirler. Bu uzun boyun onlara dünyayı yukarıdan görme şansı verir. Değil mi harika? Zürafalar geniş ovalarda koşmayı ve yemyeşil yaprakları yemeyi çok severler. Boyları uzun olduğu için kendilerini çok özel hissederler. Zürafalar da tıpkı diğer hayvanlar gibi arkadaşlarıyla birlikte olmayı severler.